Evet, sapını tuttu. Şemsiyeyi tararken de çocuklar şu kısmı çok aydınlık olacak. Neden? Yatay değil mi? Bunun yatay olduğunu görüyoruz. Böyle buraları tertemiz oluyor ama şeyler görünür. Şeyleri bağlandığı teller görünür. O tellerin şu kısmını da yanlış yapmışım. Dur. Şöyle olacak. Tekrar size de göstereyim. Şimdi şuraya gelen tel geliyor, geliyor, buradan buraya dönüyor. Buraya gelen tel de böyle geliyor, buradan buraya. O zaman bu kısmı çöker, bu kısmı buraya bağlanır. Orayı tabii siliyoruz çünkü onlar içeride kalıyor. Sadece şu çukurunu görmek için çektim bunu. Üst kısım bayağı bembeyaz kalsın. Hiç benim kadar bastırmayın. Sadece şunlar görünecek. Bunlar tel çünkü. Tellerin ucunda da böyle topları olur ya, çıkmasın diye şöyle topları. Tararken de ne yapıyoruz? Üst aydınlık. Buralar şöyle bakıyoruz. Dikkat edin, hiç her şeyi dilimi değişik ton taramaya çalışın ki dilimler daha iyi anlaşılsın. Mesela şura şöyle tel için biraz kalınlık yapın. Yani şura şöyle tel şeyi görünsün. Şuradan burası daha açık olsun çünkü ışık direkt geliyor. Böyle buradan buraya aç falan yapmayın. Her üçgeni ayrı tarayın ve çok fazla ton farkı yaratmayın. Şöyle bir şey. Anladınız? Yani bakın üst kısım aydınlık, bu kadar kaba çizgileri yok. Şeyde nedir onun adı? Alt kısımları da şu ilk attığımız şeyler en koyu, pardon, ha ilk attığımız şu en koyu, burası biraz açık, burası biraz açık, burası daha açık, burası daha açık. Zaten başka yerleri de görünmüyor. Bu şemsiyeyi de lütfen bir kompozisyon içinde yapın, değil mi? Şöyle aldım mesela. Şöyle bir erkek. Hatta şöyle bir Şey de olabilir. Gazeteci falan. Şöyle büyük bir çantası olur. Niye gazeteci falan diyorum? O zaman hayatın içinden yaşayan figürler girmiş oluyor. Yaşayan figürlerin puanı da yüksek oluyor. O yüzden hep böyle figür çizerken içinizden düşünün. Bu dayım, işte bu bilmem ne karşımızda oturan şey çalışan şoför, bu bizim kapıcı falan gibi düşünürseniz hemen ona ait özellikleri koyup şey yaparsınız. Onu hayatın içinden figürler haline getirirsiniz. Onlar da her zaman, daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama tanıdık olan resimde her zaman en hoşa giden unsur olur. Aklınızda olsun. Bunu kompozisyona ödev, bunları bana böyle getirmeyin. Bütün çizdiklerimi lütfen böyle çizdim, ay şemsiyeyi çizdim falan değil. Kompozisyon içinde çizeceksiniz. Önce bir figürü şemsiyeli kaba taslak çizin ama sonra mutlaka şemsiyesiyle istiyorum. Bütün çizdiklerimi istiyorum. Sadece bunu değil, kompoze edin. Kompozisyon çizin. Haftada bir gün sınavla olmaz.